Korse vakum ile göğüs deformitelerine son gerçekten mümkün mü? Sevgili arkadaşlar, tabii ki inanılması biraz kolay değil. Özellikle cerrahinin gelişmesiyle birlikte 1900'lü yılların başlarında ve takip edilen 100 yıl boyunca göğüs deformitesi sadece ameliyatlı yöntemlerle tedavi edilebiliyordu. Bizim dahi bu sürece adapte olmamız hiç de kolay olmadı. Hatta ilk bu tedavi alternatifini düşünüldüğünde şunu yapmayı karar ettik. Öncelikle hastalarımız, hepsi değil, deformitenin düzeltilmesi için cerrahiden endişe eden veya deformitenin çok küçük olduğu hasta gruplarına uyguladık. Sonucu çok kısa bir süreçte aldık ve takip ettiğimiz diğer uluslararası yayınlarda da bu mükemmel sonuçlara ulaşıldığı için şu anda göğüs deformitelerinin en etkili tedavi yöntemi ve kalıcı olan tedavi yöntemi korse veya vakum tedavisi dediğimiz ameliyatsız yöntemlerdir.